Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimin içini göstereceğim ilk önce ve terasını yapacağız. İçini ilk önce sonradan göstereceğim ama evin terasını sonradan yapacağız. Evin terası bu şu an böyle ama geçtiğimiz şeylerde daha güzel olacak ve evin dışını güzelleştireceğiz. Şimdi hazırsanız videoya geçiyorum. Geç. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimi hem tanıtacağım hem de ne yapacağız? Terasını yapacağız. Ayrıca bu eve bahçe yapacağız. İlk önce evimi tanıtmakla başlayayım da ilk önce ben, ben bir sabah yapayım burayı. Gündüz tamam. Tamam, ilk önce kapıyı açalım. Burada benim pis pisim var. Burada benim giriş yerim. Böyle eşyalar falan var. Dur. Tamam. Burası oturma odam. Tek başıma kafa dinlemek için. Burası sobam. Böyle. Koltuk var. Burası da misafir yerim. Buraya saçma bir eşyalar koydum. Burada çekmeceler var. Burası da mutfak böyle. Bir mutfak yaptım kendime. Burası da benim odam. Böyle bilerekten biraz karanlık olsun istedim. Çok güzel oluyor öyle. Daha rahat uyuyorum. Arkadaşlar. Son olarak burası da tuvalet. Biraz saçma olmuş olabilir ama hallettim. Şimdi arkadaşlar geldi terası göstermeye. Teras nerede? Heh. Teras burada. Burası soba. O misafir odasına gidiyor oraya. Burası misafirler falan gelince terasta oturmak isteyince burayı güzelleştireceğiz bu videoda burayı. Burayı da size göstereyim hemen. Burası böyle boş yer ama burası mutfak. Kötü olmuş biraz, özür dilerim. Düzelteceğiz bu videoda. Burası da ikinci odam. Burada kafa mesela aşağı diyelim misafir çocuğu geldi. Hep yaramazlık yapıyor diyelim. Hep e, bir kudurgunluk yapıyor. Kafa dinlemek istiyorum. Gidip bu odada dinleyebiliyorum. Burası da yer. Şu pasta yiyelim biraz. Lan ben niye yedim, neyse. Demişken şöyle değil. Evet arkadaşlar, ilk önce bahçeden başlıyoruz. Şuraya ne oldu bilmiyorum. Bak şurada bir şey var. Neyse. Şimdi bahçeden başlayalım. Bakın bu domuzda şimdi ne yapacağım? Hemen anahtar kılıç aldım. Bakın ne yapacağım. Hayır. Ya ne yaptın? Görmeden hemen. Uy, çekledim arkadaşlar. Şu domuz etini bırakalım. Tamam. Bahçemin çitini yaparak başlayalım. Bahçemin çitini böyle bu olsun. Bir de bu olsun. Tamam.
Bahçemin içi, bahçemi bence buradan itibaren yapalım. Biraz bahçemin büyük olmasını istiyorum da. İki yerden çıkış olsun bence bunun. Bir buradan olsun, bir de önden. Öyle daha mantıklı olur bence. Bana göre öyle. Siz nasıl yapmak isterseniz yapın, keyfinize göre. Yanlış koydum. Tamam. Hmm. Hmm. Bak tavuğa bak, girmeye çalışıyorsam. Kapıyla aynı hizada yapmak istiyorum. Bak şuraya ben bir... Dur bekle. Kürek yok mu? Kürek. Bir şey yapacağım da. Tamam. Tahta yeter ya ama hiç uğraşamam. Şöyle. Kır bunu. Bunu da kır. Tamam. Bunu da böyle koyduk mu? Bence oldu ve bitti. Kapıyı kapatayım. Odama sıkıştırdım kendimi. Neyse. Burayı da yapsam çok güzel olacak. Buradan itibaren tamam. Bak kedim miyavlıyor. Duydunuz mu sesi? Neyse şu çitliği koyalım. İkili olsun istedim. Biraz büyük olmasını istedim de. Onu ben nereden başlamışım? Kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş. beş blok, beş, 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 beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Burayı da değil mi? Buradan başladım. Gel buraya gel. Böyle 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 böyle. Böyle koyalım. Tamam. Çok güzel oldu. Bakın. Hep gerçek hayatta evimin böyle olmasını istemiştim ve oldu. <laughs> Neyse. Ağacım, bir ağaç ekmek istiyorum. Canım öyle istedi bir an. Bir de arı kovanı olsun. Çok isterim. Böyle böceklendirmek istiyorum etrafı. Ee, tamam, buradan alayım. Şöyle bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Gül severim.
Güzel Minecraft aslında. Güzel ya. Bunu sevmeyen yoktur. Ama bilmiyorum. Müge'yi koyacağım. Müge Anlı. <laughs> Affedersin abla bu videoyu izliyorsan. Tam bu kadar. Başka koymama gerek yok bence. Nasıl yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Durun. Bunu şuralara koyacağım. Hani bunlar büyük ya, çok yer kapladığı için. Buralara koyacağım. Yani böyle. Şuradan şöyle. Tam böyle güzel oldu bence. Şimdi içine girip yapalım. Şöyle koyalım. Şurada uf çok güzel. Güzel oldu. Öbür yerine koyalım. Buraya ağacı mı diksem buraya daha mantıklı olur. Hmm, dur bekle. Kemik tozu alalım da öyle yapalım. Uy. Bunu nasıl koyacağım biliyor musunuz mu? Böyle. Yok ya da ben bu, bunu koyacağım. Ay, niye ben onu koydum ya? Dur. Bunu da koy. Şunu şöyle yap. Heh. Papatya lale diye koyacağım ben. Papatya ilk önce. Neyse ilk önce laleden başlayayım şu an. Dur ya. Bu bahçeyi bayağı bir güzelleştirmem lazım. Komşular gelince ooo bunun bahçesi ne kadar temiz, ne kadar güzel demesi lazım. Arkadaşlar biraz izahı çok bozdum ama neyse, yapacak bir şey yok. Buraya da ben kendime ne yapsam? Bence arkadaşlar buraya ben ne yapmayı düşünüyorum? Ben buraya aslında ne yapabilirim? Şöyle doğaya basayım. Kendime küçük bir tarla yapabilirim aslında. Bak iyi oldu. Çapa alayım. Buradan çapayı alayım. Tahta çapa. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da buraya kadar yeterli bence. Bak hemen toprak olmaya başladı. Çok sinirlendim şu an. Biraz yükseltme bir şey olmaz bence.
Buraya ben e, patates koyarım. Havuç koyarım. Tohumlar koyarım. Olur biter bence. Çok şey koymama gerek yok. Ben ilk önce ben bir suyu koyayım. Bak toprak olmaya başladı nem almadığı için. Nem almadığı için mi ben bilmiyorum ama. Buradan su kovası şimdi koyalım. Bak ben bir e, bu köşeye koyacağım. Bir de buraya koymak istiyorum. Şu köşeleri koyayım aslında, güzel olabilir. Bir de ortaya koyayım. Şuraya koyayım. Şuraya. Rastgele kırdım işte ya buraları. Buraya da doldurayım. Tamam. Neyse burayı da kırdık. Hadi burayı da yapalım. Dur, buradan bence buraya girilsin. Daha mantıklı olur. Tamam. Buna yavaşça nem alsın. Ben buraya geçeyim. Şuraya. Buraya ne yapsam diye hep düşünüyorum. Ha! Aklıma çok güzel şey geldi bak kamp şeyini görünce. Bir dakika. Nerede tuzak kapısı? Heh. Odun lazım bir de. Hı, odun tamam. Oldu. Arkadaşlar akşam olmaya başladı bile. Ya bu niye böyle olmuyor? Dur ya, bunu kullanmayayım ben. Bunu kullansam daha mantıklı olur. Bir tane de şuraya koyayım. Bir tane de ikişer koysam yeter gerçi. Niye ben böyle koydum? Bak böyle ya da yeter. Bir, iki, bir, iki. Tamam. Aydınlandı lan. Çok iyi. Dur. Üstüne koysam diyorum ama üstüne koymam bence. Kötü olur öyle. Tamam. Oldu. Bahçenin içi bitti. Ben bir uyuyayım da sabah olsun. Ama dur. Şuraya koyayım öyle uyuyayım. Öyle hemen zort diye uyumak yok. İlk önce bu pancar olmasın. Pancar ekilmiyor zaten. Ekiliyor da ben istemiyorum. Sonra hadi patates olsun. Bak bunu şu suya kadar koyacağım. Sonra patato. Patatolarımızı böyle koyalım.
Dur ya, buraya havuç çekeyim. Tamam. Havucumuzu da hadi havuç. Neyse. Ben en çok tohumları ekeceğim de. He, tohumlar şeyini almam lazım. Burada alamam. Tamam bu. Tohumlarını tohumlarını almam. Arkadaşlar şimdi ee, şunları şöyle koyalım. Bunu böyle. Ay suya düştüm yanlışlıkla. Bunu da böyle. Tamam, bitti. Tamam, bu bitti şu an. Bu bitti, güzel. Tamam. Şimdi buradan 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 kemik tozu. Böyle böyle böyle. Böyle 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 büyütelim bunları, büyüt. Büyüt. Bir de böyle. Rastgele koy büyüt işte aman. Ne uğraşıyorum ben. İnekleri istemiyoruz bu tarlada. Yiyeceksiniz ekinlerimi biliyorum. Bak hemen ekinlerimi ekiyorum ya, geldi var seni çakal. Neyse. Arkadaşlar çok yoruldum. Ben bir e, uyuyayım. Çünkü şey akşam olduğu için benim uyumam lazım. Ben bence uyuyayım arkadaşlar. Ee, ben bir uyuyayım bence. Uyuyayım diyorum, uyuyamıyorum var ya. Nasıl bir şey? Çünkü bir şeyler yapıyorum. Hem bir şey yaparken, oyun oynarken hem bir şey yapıyorum ondan. Neyse uyuduk. Allah'a şükür. Tamam. Şimdi terasa geldi sıra. Terası güzelleştirmemiz lazım. Dur ya, şuradan bir çıkayım. Ya hadi miyav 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 deyip durma. Şu boşluğu güzelleştireceğiz sizde. Bu boşluğa da. Acaba bu boşluğa salon yapsam mı? Lan misafir çocuklar geldiğinde burada otururum. Yaramazlık yapıyorlar yani. Kafa dinleme yeri olsun burası. Kitaplıklar falan olsun. Böyle televizyon olmasın. Sandık falan olsun. Saklama yerleri gibi. Tamam. Müzik şeyi olsun. Belki müzik çalmayı isterim. Tamam oldu. İlk önce bunu böyle koyacağım. Sonra bunu böyle. Bunu da böyle böyle. Böyle böyle. Tamam. Güzel oldu. Bunu da böyle. Tamam. Böyle. Sonra bunu böyle.
Sonra bunu böyle koyacağım. Sonra böyle böyle kitaplık yaptım. Bence biraz bir güzel bir kötü oldu, anlamadım. Neyse. Buraya kütüphane gibi bir yer yaptım. Tamam. Burayı doldurduk. Sıra burada. Buranın ortasına büyü masası koyayım çünkü çok şey oldu bura, karanlık olduğu için. Şöyle dört tane büyü masası yeter bence. Tamam. Burası da bitti. Şimdi arkadaşlar şurayı ne yapsam? Burayı ben bence açık bir mutfak yapayım. Nasıl fikir? Hem üstelik dört üç tane mutfağım olur. Yemek önemli çünkü. Arkadaşlar bakın siz, süs olarak ne yapacağım? Meşale alacağım. Çünkü akşamlar burada karanlık oluyor yani. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Tamam. Bir tane de buraya. Güzel. Kitap falan koyayım. Tariflere falan bakarım belki. Şöyle koyayım. Bunu da böyle, tamam. Oldu. Tamam. Bunu kırayım, hatta buna da kitaplık koyayım. Daha mantıklı oldu. Neyse. Eşyaları koyayım. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Domuz girmiş, şunu öldüreyim, bekleyin. Şöyle nether kılıç alıp bu domuzlardan çekeyim de neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Dediğim gibi like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evin son hali böyle, geziyorum gördüğünüz gibi. Dilerseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.